Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir değişik reçelle geldim sizlere. Nar sulu ayva reçeli yaptım arkadaşlar. Kahvaltılarınızda bayılarak yiyeceğiniz bu reçelin yapımını sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Sizleri bekletmeden ayvamı hazırlayarak yapımına başlıyorum. 2 tane büyük ayva hazırladım. Ayvalarımı şu şekilde parçalara ayırıyorum. Ayva biraz sert olduğu için elimde kesmedim arkadaşlar. Böylesi daha kolay oluyor. Kabuğunu soyuyorum. Bu reçelim çok güzel oldu. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle çekirdeklerini alıyorum. Kanalımda sade ayva reçeli de paylaştım. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Nar suyuyla bu reçelim çok güzel oldu. Hem renk olarak hem lezzet olarak herkesin beğeneceğini düşünüyorum. Ortasındaki çekirdeklerini şu şekilde alıyorum. Dilerseniz bir iki tane çekirdek de içine atabilirsiniz. Renk veriyor reçelimize. Kabuklarını ince ince soydum. Şu şekilde küp küp doğruyorum. Dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Daha küçük doğrayabilirsiniz. Hepsini eşit bir şekilde doğruyorum. Yapımı kolay, kısa sürede hazırlanan bu reçelimi çocuklarınız çok sevecek. Sizlerin de kahvaltılarınızda, çay saatlerinizde severek yiyeceğinizi düşünüyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim zilinizi açarsanız yeni yükleyeceğim videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Ayvalarımı bu şekilde doğradım. Ölçü olarak arkadaşlar bir kase kullanıyorum. Bir ölçü ayvam var. Aynı ölçüde şeker koyacağım. Şekerimi iyice ölçüyorum. Aynı şekilde bir ölçü şeker kullanıyorum. Ayvalarımı bekletmiyorum arkadaşlar. Direkt pişireceğim. Ayvamın üzerine şekerimi ilave ediyorum. Üzerine klasik su bardağıyla 1,5-2'ye yakın su koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar limon tuzu koyuyorum.
Şöyle hepsini iyice karıştırıyorum. Şekerle, ayvamla hepsini iyice karıştırdıktan sonra ocağıma alıyorum. Ayvamın şekeri erirken arkadaşlar ben bu arada bir tane orta boy nar hazırladım. Narımı şu şekilde ortadan ikiye ayırıyorum. Suyunu sıkıyorum. Limon sıkıcıyla sıktım. İster meyve sıkacıyla sıkın, İsterseniz limon sıkıcıyla da sıkabilirsiniz. Şekerim erimiş arkadaşlar. Ben üzerine yemek kaşığıyla şöyle 3 yemek kaşığı nar suyu koyuyorum. Hem renk veriyor hem lezzetini artırıyor. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Benim reçelim kaynıyor arkadaşlar. Bakın. Orta ateşte bu şekilde kaynatıyorum. Henüz tam olmamış. Yine de kontrol etmek için bir tabağa alıyorum. Tabağımda reçelimi soğuttuktan sonra şu şekilde kıvamına bakıyorum. Bu arada kıvamına bakarken o arada reçelimizin altını kısık tutalım arkadaşlar. Birden koyulaşmasın. Bakın kıvamı biraz daha benim istediğim kıvam olmadı. İstediğiniz kıvama gelene kadar bu şekilde kontrol edin. Ara ara kontrol ederek reçelinizi kaynatın. Reçelimin son aşamalarına gelirken arkadaşlar çeyrek limon kadar, yani birkaç damla limon suyu sıkıyorum. Hem hafif ekşilik veriyor hem şekerlenmesini önlüyor. Uzun süre şekerlenmiyor arkadaşlar. Bir senede dursa bu reçelim hiçbir şey olmuyor. Bakın köpükleri iri iri olmaya başladı. Ben tekrar kıvamına bakıyorum. Şöyle salladım mıydı? Üzerinde soğuyan reçelimizin üzerinde hafif bakın kıvrışıklar oluşuyor. Sağ üst köşeden. Siz de görebileceğinizi düşünüyorum. O şekilde üzerindeki kıvrışık olduktan sonra reçelimi ocaktan alıyorum. Sıcağıyla kavanozlara koyuyorum. Ben vakumlamıyorum. Tam soğuduktan sonra içine buharlaşmaması için ağzını kapatmıyorum. Tam soğuduktan sonra ağzını kapatıp uzun süre bekletiyorum. Hiçbir şey olmuyor. Tüketene kadar bozulmadan kalıyor arkadaşlar. Kıvamı çok güzel oldu reçelimin. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Reçelim bu şekilde. Hem görsel olarak hem lezzet olarak sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Videomu izleyerek, paylaşarak bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.